Evet, işte geldik şapkamızın ikinci bölümüne. Bakın şuradan şöyle sayalım. Başlangıçtan sayalım şuradan. 1, 2, 3, 4. 4 tane yapmışım. Verev sayalım. Verev sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 tane yapmışım. 8 sıra örnek yapmışım. Şimdi bunu şu aradaki krem düze geçiyorum ya. Orada azaltacağım ilmeklerimi. Benim burada 93 ilmeğim vardı. Artık kırmızıyla bir işimiz olmayacak. Şu kırmızıyı şuradan kesiyorum ve kremle devam ediyorum. İlk ilmeğim renk değiştirdiğim için ilk ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeğimi renk değiştirdiğim için örüyorum. Şöyle ve şurada da kırmızıyla kırmızı ipimi bağlıyorum. Renk değiştirdiğim için ilk ilmeğimi örüyorum ve 3 tane ördüm. 4, 5. ile 6.yı beraber alıyorum. Hiç artmadan bakın 1, 2, 3, 4, 5. ve 6.yı beraber alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ile 6'yı birlikte alıyorum. Böylece ilmeklerimi azaltıyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Tabi diğer sıralarda tekrar artıracağım, keseceğim. Onları göstereceğim size. 2, 4 ve 5 ile 6'yı birlikte. Bu benim şapkamın artık tepesine geldim. Şapkamı bitiriyorum demektir bu. Şapkamı bitirme sıralarım bunlar. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve ikisini birlikte alıyorum. Sıramın sonuna kadar böyle gideyim. Sıramı bitiriyorum artık. 1, 2, 3, 4 ve 2 taneyi beraber aldım. Sonra tekrar devam ediyorum. Şimdi arka sıradan da bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Şöyle bakın, ilmeklerim oldukça azaldı.
Arka sıradan da bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Hiçbir şey yapmadan bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ben ilmeklerin şarkısı YouTube kanalımda da başka bir şapka ördüm. Onun burasını lastik yaptım. Arzu ederseniz İlmeklerin Şarkısı kanalımdaki o şapkayı da izleyebilirsiniz. İki tane örgü kanalım var. Birisi İlmeklerin Dansı, birisi İlmeklerin Şarkısı. Evet. Sizlerle olmaktan mutlu oluyorum. Sizlerin yorumlarınızı keyifle okuyorum. İzlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu kanalım daha çok yeni. Birlikte büyüyeceğiz inşallah. Şöyle sıramın sonuna kadar geleyim. Şimdi tekrar bütün sırayı düz örgü öreceğim. Örgümün ön yüzündeyim. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Bütün sırayı düz örgü olarak öreceğim. Burayı siz isterseniz krem yaparsınız, isterseniz kırmızıyla devam edersiniz. Nasıl yaparsanız salaş bir bere olacak. Boyunluğunu da yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Bakın şöyle şuradan benim örgü stilim böyle. Buradan takıyorum. Şöyle ipimi atıyorum ve çekiyorum. Buradan takıyorum. Şöyle ipimi atıyorum ve çekiyorum. Benim düz örgü stilim bu. Şimdi sıramın sonuna kadar gidip geliyorum. Arka sıradan bir sıra ters örüyorum. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın tersi de nasıl yapıyorum. Şöyle ipimi, şişimi şuradan geçiriyorum. Bakın şuradan geçiriyorum. Şöyle de ipimi atıyorum ve çekiyorum. Tabii ki herkesin, yine söylüyorum, örgü şekli farklıdır. Parmağında örenin atması farklıdır. Boynunda örenin atması farklıdır. Herkesin şiş tutuşu, ilmek atışı farklıdır. Ben böyle örüyorum. Bu şekilde örüp sıramın sonuna geliyorum. Şöyle sıramın sonuna kadar geleyim. Şimdi bakın şu kadar düz örgümüz oldu. Ben burayı düz örgü tercih ettim. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela biraz yapınca keserken kırmızı koyabilirsiniz. Şuradaki renkleri efendim birini bir renk birini bir renk yapabilirsiniz. Evdeki artan iplerinizle kullanabilirsiniz. Şimdi yine şöyle Ben birinci ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane düz ördüm ve 2 ilmeği birlikte alıyorum. Bakın şöyle 2 ilmeği birlikte alıyorum. Aldım. Yine azaltıyorum. 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Bakın 2 ilmeği birlikte alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Şöyle şişimdeki 2 ilmeği, bakın şu ilmeği ve arkasından gelen ilmeği birlikte alıyorum. Böylece bu sırada benim eksiltme sıram oluyor. 1, 2, 3 ve 4. Bu sırada da ilmeklerimi eksiltiyorum. Şurada 2 ilmeği birlikte alıyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde eksilterek geleceğim. İlmeklerim biraz daha azaldı. Sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3, 4 ve son 2 ilmeği de birlikte alıyorum. Şimdi örgümün arka yüzüne döndüm. Arka yüzünde hiçbir şey yapmadan sadece ters örgü örüyorum. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Hiçbir şey yapmadan ters örgü olarak gidiyorum. İlmeklerim artık oldukça azaldı. Aynı diğer sıradaki gibi bu sırayı ters gideceğim. Bir daha ön taraftan hiçbir şey yapmadan geleceğim. Sonra tekrar örgümün arkasından yine hiçbir şey yapmadan gideceğim ve işlemimize devam edeceğiz. Bu şekilde gidiyorum. Sıramın sonuna kadar ters örgü gidiyor. Ve örgümün ön yüzündeyim. Yine birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimin hepsini düz örgü olarak hiçbir şey yapmadan gidiyorum. Düz örgü olarak hiçbir şey yapmadan gidiyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Düz örgü olarak hiçbir şey yapmadan ilerliyorum. Ve örgümün arka yüzünde yine birinci ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum.
Bakın şöyle şişimi böyle takıyorum ben. Şöyle de ipimi atıyorum ve çekiyorum. Ters örgü de bu şekilde. Sıramın sonuna kadar bu şekilde gidiyorum. İlmeklerimin şarkısı kanalımdaki son yaptığım şapkanın burası lastik örgüydü. Oradan da onun bitirişini izleyebilirsiniz. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Ben bunu sıramın sonuna kadar gideyim. Bakın örgümde bu şekilde bir eksilme oldu. Şöyle şimdi ön yüzdeyim. Son kesmemi yapıyorum. Son kesmemi yapacağım. İlmeklerim de azaldı. Şimdi ne yapıyorum? Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonra şişimi bir tane doladım. 1'i ve 2'yi, bakın arkasından gelen ilmekleri ikisini birden alıyorum. Böyle. Bir ilmek, bir artış, bir ilmek. Şimdi tekrar şişimi doladım. 1'i ve 2'yi birlikte alıyorum. Tekrar şişimi doladım. 2 ilmeği birlikte alıyorum. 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 Böyle bir görüntü var şu an şişimde. İpimi şişimin üzerine doluyorum ve 2 ilmeği birlikte alıyorum. İpimi şişimin üzerine şu şekilde doluyorum. Bu ilmeği ve bu ilmeği birlikte, bakın birlikte alıyorum. Sıramın sonuna kadar böyle gideyim. İşte ilmeğim şişimde böyle bir görüntü oldu bakın. Böyle bir görüntü oldu şöyle. Şimdi burayı ben en kolay şekliyle boşaltacağım. Siz kendinize göre değişik yöntemler bulabilirsiniz. Ama bugün şöyle ben bunu en kolayıyla boşaltayım. Bu şişime geçireceğim önce. Önce bu şişe geçireceğim. Sonra tekrar diğer şişimizi alacağız bunu. Bu ilmeği, ördüğüm ilmeği alıyorum şişime. Bakın doladığım ilmeği çıkarıyorum.
Ördüğüm ilmeği şişime alıyorum. Doladığım ilmeği çıkarıyorum. Bakın şöyle uzadı ilmeklerim. Ördüklerimi şişe geçirdim. Doladıklarımı bıraktım. Ördüğümü aldım. Doladığımı bıraktım. Böylece de uzun uzun ilmeklerim olacak. Ördüğümü aldım, doladığımı bıraktım. Hem de bu şapkamızın tepesinde, beremizin tepesinde güzel bir görüntü olacak. Şöyle ördüğüm ilmek şişte, diğerlerini bıraktım. Ördüğüm ilmek şişte, diğerlerini bıraktım. Ben bunu sıranın sonuna kadar bunu boşaltayım, bu tarafa geçireyim, geleyim. Hem eğlenceli hem de güzel. Bakın ben bunu size en kolay şekliyle gösterdim. İpim burada kaldı. O yüzden şöyle çevirip tekrar bu şişime hemen geçireceğim onları. Çünkü oradaki ip bana lazım olacak. Tekrar koparmak istemiyorum. Bu şekilde bu şişimize geçirelim ve hepsini geçirip geleyim. Tekrar bu şişime geçirdim. İpimi bir miktar kopardım, kestim ve şurada iğneme geçirdim, kalan iğneme geçirdim. Şimdi bütün şiş ilmekleri şişten böyle bu iğne yardımıyla ipe geçireceğim. Bütün ilmekleri bu iğnenin yardımıyla elimdeki ipe geçireceğim şöyle. Artık şapkamız, beremiz bitiyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Renklerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Küçük küçük yumaklarınız, ipleriniz kalmıştır. Tabii ki onları biz hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz. Her şeyde kullanabilirsiniz. Patiklerde kullanabilirsiniz. Daha önce renk renk altıgen patik örmüştük, çorap örmüştük. Öyle iplerde, öyle şeylerde kullanabilirsiniz. Projelerinizde artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Artan ip deyip geçmeyin. Birleştiği zaman kocaman yatak örtüsü oluyor. Şöyle. Evet, ben bunu bir müşterime ördüğüm için, rengini de böyle istediği için bu şekilde kullandım. Bakın çektik. Şurada bir miktar ipimiz kalsın ki orayı bağlayacağız.
Büzebildiğiniz kadar büzün. Şöyle büzebildiğiniz kadar büzün ve bağlayın. Bakın görüntü gayet güzel, şık bir bere tepesi oldu. Şimdi bu iple de, işte iğnemde kalan bu iple de beremin dikişini yapacağım. Çok güzel bir bere, kullanışlı bir bere. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi bununla da beremin dikişini yapacağım. Sonra o içindeki ipleri saklayacaksınız. Saklayacağız tabii ki. Şu şekilde dikiyorum. Ben beremi evet şöyle dikiyorum. Bir geri bir ileri şeklinde dikiyorum. Şöyle bir geri bir ileri. Ben beremi dikeyim ve sonra sizlerle birlikte olalım. İşte bu kadar. Beremiz bitti. Beremizin dikişi burada. Şurada dikişi. Şurası beremin dikişi. Şöyle orası arka, burası ön dersek çok da güzel bir bere oldu. Hemen şöyle beremizin son halini tepesinde gösterelim. Kısa videosunda da mankene giyilmiş halini yayınlayacağım sizle. Onu da yarın yayınlarım zannediyorum. Böylece çok güzel bir bere oldu. Siz istediğinizi istediğiniz renklerle yapın. Ben bunu çok beğendim. Örüşü zevkli, ipi keyifli, kartopunun melanjolu. İsterseniz bebe ipleriyle örün, isterseniz elinizde kalan iplerle örün. Neyle örerseniz örün ama güzel bir hediye, güzel bir yılbaşı hediyesi. Şimdilik bu kadar olsun. Başka projelerde buluşmak üzere.